Bugün Ankara Güven Hastanesi'nde ilk defa Da Vinci robot sistemiyle lokalize prostat kanseri tanısı konan altmış iki yaşındaki bir erkek hastamıza robot yardımlı radikal prostatektomi ameliyatını başarıyla gerçekleştirdik. Peki robot ne işe yarıyor ürolojide? Aslında bugüne kadar ürolojide tüm organların açık cerrahisi altın standart. Yani açık cerrahinin başarısı zaten kanıtlanmış. Burada Da Vinci robot sisteminin bize sağladığı fayda minimal invaziv cerrahi olması. Peki bu bize ne sağlıyor? Aslına bakarsanız minimal invaziv tedavi seçenekleriyle açık cerrahinin tedavi seçeneklerinin kanser cerrahisinde kanser kontrolü, kanseri iyileştirme etkisi hemen hemen birbirine benzer. Ancak Da Vinci robotik sistemin açık cerrahiden farkı şu. Biz özellikle ameliyatlar esnasında ameliyat sonrasında hastanın yaşayabileceği bazı fonksiyonel problemleri engelleyebiliyoruz. Örneğin prostat kanseri ameliyatında bir ya da iki tane özellikle erkeklerde cinsel fonksiyonu sağlayan sinirleri robot sistemiyle daha güzel bir şekilde koruyarak ameliyat sonrasında cinsel hayatlarının daha başarılı hale gelmesini sağlayabiliyoruz. İkinci bir etken de özellikle bu sistemde prostat kanseri hastalarında idrar kaçırma, istemsiz idrar kaçırma oranlarının açık cerrahi oranla biraz daha düşük olması. Tabii bu sistemde tüm organlar için geçerli olmak üzere daha az kanama, daha az kesi, yaklaşık bir nokta iki santimetrelik deliklerden girerek bu işleri gerçekleştiriyoruz. Robot kollarını vücudun içine gönderiyoruz. Ameliyat sonrasında daha az ağrı, hastaneden daha kısa sürede taburcu olma ve dolayısıyla iş yaşantısına ya da aile yaşantısına daha kısa sürede hastaların adapte edilmesini sağlıyoruz. Bu sistemi Ankara Güven Hastanesi'nde kullanmaktayız ve hastalarımıza Da Vinci robotik sisteminin konforunu sunmak için kararlıyız.